Hakan oturduğu yerden doğruldu. Üniformasına çeki düzen verdi. Büyük istasyonda yolcuları bekleyen kalabalığı süzdü. Kalbini çok iyi tanıdığı ancak yüzünü hiç görmediği kırmızı karanfilli kızı aradı gözleriyle. Kıza duyduğu ilgi yaklaşık 13 ay önce İzmir'de bir kütüphanede başlamıştı. Raflardan ilgisini çeken bir kitap almış, kitap daha önce bir başkası tarafından da okunmuştu. Sayfa kenarlarına kurşun kalemle notlar düşülmüştü. Hakan bu notların ardında asil duran bir ruhun, derin bir aklın olduğunu fark etmişti. Hemen kütüphane görevlisine gitmiş ve kitabı daha önce alan kişinin kim olduğunu öğrenmişti. Füsun adında bir kadındı. Füsun'un ev adresini almıştı. Eve varır varmaz bir mektup yazmıştı. Selam, bugün kütüphanede bir kitap okudum. Aldığınız notlar karşısında hayranlık duyduğumu bilmenizi isterim. Sayenizde kitabı daha iyi anladığım gibi ince düşüncelerinizle de tanışma fırsatı buldum. 10 gün sonra asker olarak Mardin'e gidiyorum. Tanışmak ve mektuplaşmak isterdim. Cevabınızı sabırsızlıkla bekleyeceğim. Çok geçmeden bir cevap gelir. Hakan ikinci mektubunu Mardin'den yazmıştır. Askerlik günleri sürdükçe mektuplar gidip gelmişti ve her yeni mektupta birbirinden biraz daha etkilenmişler, kalplerini birbirlerine biraz daha açmışlardı. Hakan'ın tercih zamanı gelmiş, İzmir'e dönmeye hazırlanıyordu. Mardin'den yazdığı son mektupta Füsun'a kendisini görmek istediğini söylemişti. Seni tanıyabilmek için bana bir resmini gönder lütfen diye bir not düşmüştü mektuba. Füsun bu buluşmayı kabul etti. Fakat resmini göndermemişti. Resmin ne önemi var ki demişti mektubunda. Bizi ilgilendiren kalplerimiz değil mi? Yine de küçük bir not eklemişti mektuba. Seni karşıladığım gün yakamda kırmızı bir karanfil olacak. Böylece beni kolaylıkla tanıyacaksın. Günler birbirini kovalamış ve Hakan İzmir'e dönmüştü. Şimdi trenden iniyordu. Gözleri kırmızı karanfilli kadın ararken hiç ummadığı bir şey oldu. Genç, güzel, uzun boylu bir kadın kalabalığın içinden kendisine doğru yürümeye başladı. Sarı saçları omzunu süslüyor, mavi gözleri bir okyanus gibi derinden kendisini süzüyordu. Üzerindeki mavi elbiseyle kararlı bir edayla Hakan'a yaklaşıyordu kadın. Hakan da ona doğru yürümeye başladı. Ancak son anda yakasında kırmızı karanfil olmadığını fark etti. İyice yaklaştığında sıcak bir tebessümle seslendi genç kadın Hakan'a. Seninle tanışabilir miyiz?
Tam o sırada güzel kadının omzunun üzerinden yakasında kırmızı karanfilleri olan kadın göründü. Kısa boylu, şişman sayılacak bir kiloda, gri kısa saçlı, tozlu, uzun pardesü ve kalın bilekleriyle öylece duruyordu. Hakan şaşkındı. Az önce hayatında gördüğü en güzel kadından reddedilmez bir tanışma teklifi almıştı. Ancak karşısında kalbine aşık olduğu kadın duruyordu. Tereddütü kısa sürdü, kendini toparladı ve yanındaki dünyalar güzeli kadını aldırmadan ilerledi. Elindeki birbirlerini tanımalarını sağlayacak olan kitaba biraz daha sarılarak kırmızı karanfilli kadına yaklaştı. "Merhaba Füsun," dedi, gözlerinin içi gülerek. "Pardon," dedi kadın. Yüzünde halden anlayan bir tebessümle, "Ben Füsun değilim. Az önce buradan geçen sarı saçlı mavi elbiseli genç hanım benden bu karanfili yakama takmamı rica etti. Bana da Füsun diye hitap eden biri olursa kendisini istasyonun çıkışındaki pastanede beklediğini söylememi istedi." Ne demek istediğini anlamadım ama giderken kulağıma "Bu bir sınav" diye fısıldadı.